Şekildeki kaldıraçta yük, kuvvet ve desteğin yerleri gösterilmiştir. Destek, kuvvet ve yük. Kuvvetin desteğe olan uzaklığını buluyorum. bir, iki, üç ve dört bölme. Yükün desteğe olan uzaklığını buluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi bölme. Soruda görüldüğü üzere kuvvetin desteğe uzaklığı yükün desteğe uzaklığından daha az. Yükün daha uzakta olması kuvvetten kayba neden olacak. Kuvvetimin daha uzakta olması bana kuvvet kazancı sağlarken kuvvetin desteğe yakın olması yoldan kazanç sağlar ama kuvvet değerinden kayba neden olur. Şimdi kuvveti yukarıya doğru uyguladığımda yük de yukarıya doğru hareket edeceği için kuvvetin yönü değiştirmez, doğru. Yoldan kazanç sağlar çünkü yük yedi birim yol alırken kuvvet dört birim yol alıyor. O yüzden bu bize yoldan kazanç sağlar. Kuvvet kolu yük kolundan büyüktür. Kuvvet kolu dört birimken yük kolu yedi birim. Kuvvet kolu yük kolundan büyüktür. Yanlış. Bahçe küreği buna örnek olabilir. Evet, kürek, maşa, cımbız, olta,
Ee,
beyzbol sopası.
şimdi arkadaşlar.
Bunlar kuvvet ortada kaldıraç tiplerine örnektir ve kuvvetten daima kayıp vardır.
Onu.